Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi kağıt ipten örmüş olduğum bu saksılığın yapımını anlatmaya çalışacağım. Saksılığımız tamamen sık iğnelerden oluşmaktadır. Dilediğiniz büyüklükte nasıl yapabilirsiniz? Video içerisinde sizlerle detaylı bir şekilde paylaştım. Ben saksılık olarak kullandım ama çok farklı işlevlerde de kullanılabilir. Yapımına geçmeden önce videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Kağıt ip kullandım ben. Evet, örerken ben tek kat kullandım. Eğer daha büyük saksılarda çalışma düşünüyorsanız ipinizi iki kat kullanmanızı tavsiye ederim. Tığ numaram da iki buçuk numaralı tığ. Benim e, örmem biraz gevşek olduğu için iki buçuk numaralı tığ tercih ettim. Sizler de elinizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. Öncelikle bir tane sihirli halka yaparak başlayacağım. Bu noktada sihirli halka yapmak istemezseniz eğer beş zincir yeterli olur diye düşünüyorum. İpimin ucunu gelen ipimin altına koyuyorum, bakın şu şekilde. Ve şöyle bir halka oluyor. Bu halkanın içerisine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda bir tane zincir çekiyorum. Bakın halkam bu şekilde. Sonrasında tığımı halkamın içerisinden geçiriyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde iki tane ilmeğim var. İpimi tığıma doluyorum. İkisini kaydırarak bir tane sık iğne yapmış oluyorum. Devam ediyorum. Halkanın içerisine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde iki tane ilmeğim var. İpimi tığıma doluyorum. Bu iki ilmekten kaydırıyorum tığımı ve ikinci sık iğnemi batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Burada üç tane sık iğne yaptık. Şimdi şöyle dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yapıyoruz. Bakın burada sık iğnelerin üzerinde ilmekler var. Başak şekline benziyor, gördünüz mü? Bu ilmekleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra burada bulunan sihirli halkamdaki kısa ipimi dikkatli bir şekilde çekiyorum. Çünkü kopma vesaire olabilir. Şöyle hafifçe elimi düzelterek bunu e, kısalttıktan sonra ortayı sıfırladım. Sıfırladıktan sonra burada ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı şu şekilde batırıyorum.
Tığımı batırdıktan sonra burada bulunan sihirli halkamın kısa ipini de tığımın üzerine alıyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum, geçiriyorum. Geçirdikten sonra bu noktada bir tane zincir çekiyorum ve yine birleştirme yapmış olduğum aynı ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum ve ikinci sıradaki ilk sık iğnemi bu şekilde yapmış oluyorum. Bu şekilde ilk sık iğnemi tamamladım. Şimdi burada yapmış olduğum ilk sık iğnenin tepe noktasına bir tane işaretleyici takıyorum. Her defasında herhangi bir karışıklık vesaire olmasın. Bunun tepe noktasına bir tane sık iğnemi şöyle taktım. İşaretleyiciniz yoksa bu noktada bir ip de kullanabilirsiniz. Şimdi burada sık iğne yaptığım noktaya tekrar tığımı batırıyorum ve aynı noktaya bir tane daha sık iğne yapıyorum. Altta altı tane ilmeğim var. Yani şunlar ilmekler. Her bir ilmeğin üzerine ikişer tane sık iğne yapıyorum. İkinci ilmeğe geçiyorum. Buraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki üçüncü ilmeğe geçiyorum. Oraya da iki tane sık iğne yapıyorum. Bu noktada her bir ilmeğe ikişer tane sık iğne yaparak birleştirme noktasına kadar geliyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Şimdi ilk sırada altı tane sık iğnem var diye ikinci sırada da on sekiz tane sık iğnem olması gerekiyor. Her birinin üzerine ikişer tane sık iğne yaptığımızda on sekiz taneye ulaşıyoruz. Özür dilerim, on iki tane sık iğne olması gerekiyor. İlk sırada altı tane sık iğnemiz vardı ya. Bu ikinci sırada on iki tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane sık iğnem var benim. Buradaki ilmek benim birleştirme ilmeğim. Buradaki ilmekte bir zincir çekmiştim ya, ona ait. İşaretleyicimin olduğu ilmek benim bu sıradaki ilk ilmeğim. Her zaman burada ben işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğer ilmeğimden kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirme yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi buradan işaretleyicimizi çıkaralım. Bir zincir çektikten sonra yine birleştirme yapmış olduğum ve işaretleyicimin olduğu ilmeğe tığımı batırıyorum. Öne çıkarıyorum ilmeğimi, bir tane sık iğne yapıyorum. Bu sırada bu benim ilk sık iğnem ve benim birleştirme yapacağım ilmek olduğu için yine buraya işaretleyicimi takıyorum.
Bu üçüncü sırada ise bir alt sırada her bir ilmeğe ikişer tane sık iğne yapmıştık. Bu sırada ise bir tek bir çift yapacağız. Yani ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yaptığınızda bu bir tek, iki tane sık iğne yaptığınızda çift oluyor. Tekimi yaptım. Şimdi bir sonraki ilmeğe geliyorum. Oraya çift, yani iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tek, bir çift. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Oraya tek yapıyorum. Bir sonraki ilmeğe geliyorum. Ona çift yapıyorum. Şimdi bu şekilde bakın şöyle gözüküyor. Bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. Benim bu sırada da on sekiz tane sık iğnem olması gerekiyor ve en son çiftle bitirdim. Tekle başlamıştım, çiftle tamamladım. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane ilmek var. Bu benim birleştirme ilmeğim. Hemen ondan sonraki gelen ilmek, bir zincir çekmiştim ya, ona ait olan ilmek. Ben her zaman işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum ve bu noktada birleştiriyorum. İlmeğimi alıp öne çıkardım. Onu da diğerinden kaydırıyorum. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum. Yine işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Yeni bir sıraya başlıyoruz. Bu sırada da iki tek bir çift yapıyoruz. Birinci tekimi yaptım. Geliyorum burada bir sonraki ilmeğe. İkinci tekimi yaptım. Burada bir sonraki ilmeğe çift yapıyorum. Burada iki tek bir çift yapıyoruz. Şimdi iki tek bir çift yaparak birleştirme noktasına kadar geleceğim. Bu arada her sırada bizim ilmek sayımız altı altı artacak. Mesela ilk sırada altı tane sık iğne ile başlamıştık. Sonraki sırada on iki tane sık iğne yaptık. Sonraki sırada, yani bir alt sırada on sekiz tane sık iğne. Şimdi bu sırada yirmi dört tane sık iğne. Bu şekilde altışar altışar sık iğnelerimiz artacak. Zaten burada işaretleyiciyi kaybetmediğiniz zaman her zaman tekle başlayıp çiftle bitireceğiz. Ee, çiftle bitirdiğimizde yine işaretleyicinin olduğu ilmekten tığımızı kaydırarak birleştirebiliriz. Ben şimdi iki tek bir çift yaparak birleştirme noktasına kadar geleceğim. Tek bir çift yaparak birleştirme noktasına kadar geldim. En son çiftle bitirdim ve işaretleyicimin olduğu ilmek var ya, bakın hemen burada bu ilmeğin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine işaretleyicimin olduğu ilmeğin üzerine Bir tane sık iğnemi yapıyorum. Bu sırada da üç tek bir çift yaparak yine birleştirme noktasına kadar geleceğim. Birleştirme noktasına geldiğimde yine aynı şekilde birleştireceğim ve yeni bir sıraya başlayacağım. O sırada da dört tek bir çift yaparak yine bütün etrafını dolanacağım. Her sırada teklerimizin sayısı artacak. Bir sonraki sırada beş tek bir çift, bir sonraki sırada altı tek bir çift. Bu şekilde tabanı benim istediğim uzunluğa gelene kadar, e, teklerimin sayısını arttıracağım. Bu şekilde ben saksımın tabanını büyüteceğim. Buradan sonra hep aynı şekilde devam ediyor. Ördükçe sık sık elimle hafifçe bastırarak düzeltmeler yapıyorum. İpime şekiller veriyorum. Düzeltme yapmazsanız içeri doğru böyle büzüşmeler olabilir. Dilediğiniz şekil olmayabilir. O yüzden her sırada muhakkak elinizle hafifçe bastırarak düzeltmeler yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bu şekilde her sırada teklerimin sayısını arttırarak dilediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Saksımın tabanlığını istediğim büyüklüğe gelene kadar ördüm. Benim için bu büyüklük yeterli oldu. Büyüklüğü nasıl, e, ayarlayabiliyoruz? Şöyle göstereyim. Öreceğim saksıla şöyle konumlandırıyorum. Öreceğim, e, saksı için. Daha sonra iki sıra fazla örüyorum. İki sıra fazla örmemin sebebi saksı bu şekilde genişlediği için, e, aşağıdan yukarıya doğru bu şekilde genişlediği için o yüzden iki sıra fazla örüyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. Bir kalemle şöyle koyduğunuzda burayla bura aynı hizadaysa bu, e, yeterlidir demektir. Diyelim ki sizin saksınızın ağzının genişliği çok çok daha böyle hani şu tarafa doğru böyleyse yine biz bu kenardaki genişliği baz alarak üzerine koyduğumuzda tabanını da bu şekilde ayarlıyoruz. Bu saksının ağız kısmının genişliğiyle tabanın uzunluğu aynı olmak zorunda. Bu şekilde, e, tabanın uzunluğunu ayarlayabiliyoruz. Benim için bu yeterli oldu. Buradan sonra artık saksımın duvar kısmını örmeye başlayacağım. Buradan sonra artık herhangi bir arttırma vesaire yapmayacağız. Ben burada birleştirmemi yaptım. Şurada birleştirmeyi birlikte yapalım. En son çift yaptım. Buradaki iki çift arasında sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tek bir çift şeklinde en son tamamladım. En son çiftimi de yaptıktan sonra buradaki ilk yaptığım sık iğnenin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. Birleştirdikten sonra bir zincir çekiyorum ve yine birleştirme yapmış olduğum noktaya bir tane sık iğnemi yapıyorum.
Bu örmüş olduğum tabanlık düz tarafı, burası ise ters tarafı. Bu saksının içerisinde kalacak. Yani biz saksıyı bu şekilde konumlandıracağız, koyacağız ve, bu, ve yukarı doğru e, saksının duvarlarını örmeye başlayacağız. Bu yani ters taraf içeride kalacak. Dışarıda da bu görüntü olacak. Şimdi başlayalım. En son bir tane sık iğne yaptım. Buradan sonra dediğim gibi herhangi bir arttırma yok. Buradan sonra altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum. Bakın burada mesela arttırma noktası var. Yani çift yaptığım nokta var. Artık buralara çift yapmıyoruz. Hiçbir ilmeğe çift yapmıyoruz artık. Altta bulunan her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak buradaki birleştirme noktasına kadar geliyorum. Birleştirme noktasına kadar her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak ördüm. Bakın buradaki son ilmeğime de bir tane sık iğne yaptım. Burada bu benim birleştirme ilmeğim. Ondan sonraki gelen ilmekte çekmiş olduğum bir zincirin ilmeği. Daha sonra da burada yapmış olduğum ilk sık iğnenin ilmeği de bu. Zaten işaretleyicimi de taktım. Hemen üzerindeki hizada ilk sık iğnenin tepe noktasından ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Birleştirme yapmış olduğum ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. Ve yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yaparak bütün etrafını dolanıyorum. Birleştirme kısmına geliyorum. Birleştirme kısmında yine aynı şekilde birleştiriyorum ve yine aynı şeyleri yapıyorum. Her bir ilmeğe birer tane sık iğne yapıyorum ve bu şekilde artık saksımın duvar kısmını örmeye başlıyorum. Duvar kısmını ne kadar uzunlukta istiyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Ben şimdi duvar kısmını tamamlayıp geleceğim. Evet, istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde sık iğnelerle e, saksımın duvar kısmını ördüm. Ben bunu saksımın içerisine koyduğumda bu boyut benim için yeterliydi. Şimdi son sırasını yapalım birlikte. En son buradaki ilmeğin üzerine de sık iğnemi yaptım. Burada ilk yapmış olduğum ilmeğin tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Onu da diğer ilmekten kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Şöyle netleyeyim. Bir zincirimi çektikten sonra artık bu tarafa doğru değil de bu tarafa doğru örmeye başlayacağız. Şimdi başlayalım. En son bir tane zincirimi çekmiştim birleştirme yaptıktan sonra. Sonrasında geliyorum buradaki bir önceki ilmek var ya, onun tepe noktasına, şu iki araya, şu tığımla bakın gösterdiğim noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. Ters sık iğne yapıyoruz. Daha sonra şu iki sık iğnenin ortasına, şuraya bakın tığımla gösterdiğim nokta, Buraya batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Geliyorum bir sonraki araya. Bakın tığımla gösterdiğim nokta. Tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bir sonraki araya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Bir sonraki bakın araya tığımı batırıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Bakın böyle tırtıklı bir görüntü oldu. Şimdi ben burada gösterdiğim tekniği saksımın bütün etrafında uyguluyorum bu ağız kısmında ve buradaki birleştirme kısmına kadar geliyor. Buradaki birleştirme noktasına kadar geldim. Bakın son ilmeğe de bu şekilde yaptım. Bu da benim başlamış olduğum ilmek. Şimdi şurada arada kalan son bir ilmek var ya, oraya da yine bir tane sık iğnemi yapayım. Kaydırdım. Şimdi bu noktadan itibaren bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. Yeter uzunlukta bırakarak. Sonrasında tığımdan bu şekilde çıkarıyorum. Buradaki bir sonraki ilmekten tığımı batırıyorum. İpimi dolayıp öne çıkarıyorum şöyle hafifçe. Tekrar arkaya atıyorum. Arkaya attığımda buradaki şöyle arkaya attım. İçerideki ilmeklerin arasına bir iğne ya da tığım yardımıyla aralara gizliyorum. Saksılığımızın son hali de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.